Eline sağlık. Benden istediğinde haklısın. Ama bu haklılığa sinir olmadan edemiyorum.
Yalnız kalmak ister misin?
Ya Yağmur, sen bana hiçbir zaman fazlalık olmadın.
Sen işini çok iyi yaptın. Ve başka türlü de fayda sağlayacağını ikimiz de biliyoruz.
Ben seni sevdiğimi biliyorum sadece. Ve iyi olmadığımı. Ben iyi olmadıkça Kaan da iyi olmayacak.
Hiçbir şey için acele etme. Ben burada böylece beklerim seni.
Ha, Mert geldi galiba. Nihayet be.
Gelecek miydi?
E bu akşam burada olduğumu söyledim ona.
Merhaba. Atkım kalmış, onu almaya geldim kızım.
Evet, Metin abi ben bunu yukarıda bulup buraya koymuştum.
Teşekkür ederim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mert! Neredesin lan kaç saattir?
O değilmiş Feridun amca.
Gelecek, eşek gibi gelecek burada. Bu kızı da görecek. Gelecek buraya. Ateş kız. Gel anacığım. Şunun fotoğrafını çek de Mert'e yolla. Ee, benimkinin şarjı bitmiş ya. Kaan'ın ona mektup yolladığını bilsin. Bu akşam burada kalmazsa bir ara gelsin bunu alsın. Sonra da çocuğu görmeye gitsin.
Ne mektubu ya? Ne yazmış Kaan?
Babamla konuşmuyor musunuz? Niye gelmiyorsunuz diye soruyor.
Şapşal.
<laughs> Şapşal ya. Ağzını burnunu yiyeceğim. Kaan'ın sana mektubu varmış. Baban alsın onu, çocuğu bekletmesin diyor.
Komiserim niye haber vermiyorsun? Bak Yüksel Amir gene bize kayacak azarı.
Kim ya?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.